Oh.
Kahverengi. Aa, dört, beş. Şu nasıl tatlıymış.
Evet, Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Bugün pazar. Şarköy'de yine çekime çıktık. Çok enteresan. Rüzgar, rüzgar bu hafta da bizi yalnız bırakmadı. Şarköy'de rüzgar bol. Evet. Zor olsa ana caddeye çıktık. Bayır yukarı çıkmak zor. Rüzgara karşı bir de. Video kanalımızı takip eden değerli takipçilerimiz. Onlar için zaten çekiyoruz. Özleyenler için özellikle Şarköy'ü. Şarköy'ün değerini bilenler var.
Zaten burada tatilini bitirip İstanbul'da ya da yurt dışında yaşadığı yere dönenler kısa bir süre sonra zaten başlıyorlar yine Şarköy'ü özlemeye. Dere kurumuş tamamen. Derede su yok. Geçen hafta burada çekim yaparken sağ tarafa döndüm. Meğer sağ tarafta çıkmaz sokakmış. Döndüğüm gibi geri çıktım. Mürefte yolundayız şu anda. Şarköy'den Mürefte istikametine doğru. Ne kadar gideceğiz? Buradan yine ara sokaklara dalacağız. Çeke çeke gideceğiz. Birkaç takipçimizin küçük istekleri var. Onları yerine getiririz. Evet. Oradan sağa dönebiliriz mesela. Geçen hafta da galiba ben buradan döndüm diye hatırlıyorum ama. Evet, buradan dönmüştüm geçen hafta da. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abdullah abi nerede?
Evde evde.
Ne yapıyor evde?
Yukarıda yukarı çıktı ama bilmiyorum ne yapıyor. Buyur gel, hoş geldin.
Allah Allah. Hoş bulduk. Yolun bu tarafa düştü dedim, bir uğrayayım.
He, iyi yaptın. Buyur gel gel.
Yok, gideceğim, çekim yapıyorum da.
He.
Bir dedim yolum buraya düşmüşken bir dedim Abdullah abimizi bir görelim.
Gel buyur, sağ ol, teşekkür ederim. Geçenlerde de geçmişim buradan ama
Geçtim, baktım böyle göz ucuyla.
he, seyrettik.
Baktım ışık şey yok, hareket yok.
Gel de ben video çekiyorum şu anda ya.
He?
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Keyfin yerinde.
Allah'a şükür olsun de.
Çocuğu da gönderdin.
He, gittiler, hepsi gitti.
Herkesi gönderdik. Kaldık ya.
Ee, kaldınız ikiniz.
Kaldık baş başa, evet.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Nasılsınız? Allah'a şükür olsun. Siz sormalı buyur.
Vallahi bugün pazar. Yok ben çekim yapıyorum. Onun için çok fazla kalamayacağım da.
Çek şöyle. Çek bari. Ya bir kahve içeriz canım vallahi.
Çekelim. Yok çekim yapıyorum. Bu kesmeyeyim. Yani şimdi kesersek anlamaz.
Ya bir kahvemizi iç ya.
Kahveye ben başka zaman özel içime gelirim. Sen
İyi peki.
İnşallah bekleriz.
sıkıntı yapma. Çocuk şimdi izler bunları Almanya'da.
He, böyle çektik
He.
Ee.
görsün burayı diye diye bahçemi yok etti benim.
Niye?
<laughs> Ya sorma ya.
Beton mu dök dedi buraya?
Kalebodur yapılacak da. Ha,
Ee.
Hele budur yapacak.
geniş olsun dedi anne, kalabalık oluyoruz dedi, masa koymak için dedi.
E burası var.
E, sığmıyormuş.
E, yetmiyor.
Nasıl sığmıyor?
Ya, abi yirmi kişiydik ya.
Geçen gün burası bayağı bir... Vay.
Çok kalabalıktı.
Ben yirmi kişi.
O zaman sen buraya bir iki masa daha ilave yapacaksın.
Edeceğiz, edeceğiz.
He.
Köyde büyük bir masam
Onun için orayı
E
var, onu getireceğim.
büyüttürdü şimdi.
zaten ben geldim on beş kişi geliyorum onun için.
Ya. <laughs>
A- anca sığarız.
<laughs> Evet.
Gel bekleriz ya.
İyisiniz, yok bir yaramazlık.
Hamdolsun.
Şükür Allah'a hamdolsun.
İyi.
Allah'a şükür.
Hasan'cığım.
Siz iyisiniz.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Bu bizim Al- Almanya'dan
Allah iyilik versin.
Eski videoları izliyoruz hep.
takipçimiz Erdal'ın babası, annesi. Onları ziyaret ettik şu anda. Ee, işte bugün işimiz çekim yapmak. Hem böyle takipçilerimizi ziyaret ediyoruz. Hem gezerken işte Şarköy'ün güzelliklerini, sokaklarını, deniz kenarlarını çekip takipçilerimizi gösteriyoruz.
Evet.
Havada bugün bayağı sıcak.
Hava sıcak, denize de gireceğim zaten. Avlumu da aldım da.
He.
Nerede yoruldum orada bırakacağım.
<laughs>
He.
Dedim yeter bu kadar. Ondan sonra bu, senin de denize girmek hakkın.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Denize gireceğiz ondan sonra.
Evet.
Bahçede bak geçen domatesler yoktu. Bak kızarmaya başlamış.
Ya daha yeni yeni işte kızarıyor.
Hmm.
Yani.
Çocuklar sefasını söylemedi.
Kopar kızarmışlardan kopar birkaç.
Ee, yok yok.
Bu sene olmadı ya.
Niye ya?
Geçen sene iyiydi maşallah da bu sene bu sene
Geç yaptık herhalde ondan mı bilmiyorum.
Ha, fidanları geç ektiysen.
bu sene olmadı Hasan'cığım.
Geç geç. Haziran'dan sonra yaptık Haziran.
Geçen sene bir top
Organik, ilaç yok. Tamamen doğal
Evet
geçen sene biz
domates.
yani.
toplamaya kırk kilo birden topladık.
Erdal, bu videoyu izleyeceğini biliyorum. İzlediğin zaman da bak annen sana bak ne diyor.
Hadi seni seviyorum oğlum, özledim şimdiden.
Bak.
Çabuk gelsin, çabuk.
Çabuk değil mi?
He he, çabuk gelsin.
Doğru söylüyorsun. Sen ne diyeceksin bakalım Erdal'a?
Ee, vallahi e, sabah gö- e, konuştuk ama
Ya şimdi sen e, konuştun mu başka?
he, şey, özledik ya, çabuk gelsin.
Ee,
Ne diyelim?
Ee, şimdi oğlumu derken e, gelinim gücenmesin, gelinimi de çok seviyorum, o benim kızım.
Ha,
ee,
Canımın içi o benim.
gelinimi oğlumdan çok seviyorum canım.
bak işte en, en güzeli bu.
He.
Erdal'ı ikinci plan atın.
He, gelinimi oğlumdan çok seviyorum.
Yani
Gelin ön tarafa alın.
Evet, evet.
ikisini de çok seviyorum.
Yok Erdal çok efendi çocuk. İyi arkadaş.
Efendi, efendi, gelinim de iyi, oğlum da Allah.
İlk defa bu sene tanıştık kendisine, gayet e, güzel, iyi bir arkadaş.
Evet, evet.
Sağ olsun.
Arka tarafta şeylerim var, biberlerim var.
Şimdi Abdullah abi dokuz dakika olmuş ben evden çıkalı.
Tamam Tamam.
Ee, Allah nasip ederse şöyle çıkayım.
Tamam Hasan'cığım beklerim.
üç beş video çekeyim. Çünkü bu benim çektiğim videoları senin gibi takip eden yurt dışında e, gurbetçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz takip eden insanlar var.
Evet. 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 Evet.
Sadece bir video e, on dakikada bitiyor. Ya da on beş dakika, yirmi dakika neyse.
Evet, evet.
Onların bir hafta yesin diye ben onlara her gün bir video olsun diye on on beş dakika videolar çekmeye çalışıyorum.
İyi, iyi.
Ee, olay bu.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Ben yine bir uğrayayım dedim.
Sağ ol.
Fırsatımız olsa gene uğrarız.
Eski videolarda izliyoruz. Ne yapalım artık?
İzleyin ya, sorun yok.
<laughs> Evet.
Eskisi yenisi yok. Hepsi bizim.
Oldu Hasan'cığım, sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın hadi.
Görüşürüz, bekleriz yine.
İnşallah. E ben de beklerim artık canım.
Tamam.
Bak ben kaç oldu geliyorum.
İnşallah, inşallah. Bir gel kahve içelim, geliriz inşallah.
E kahve içtik ya. Kahve yanında neler?
O kahve Erdal'a içtin ya.
Erdal'a mı?
Ha, Erdal'ın adına içtin onu.
E, bak şimdi ben senin hatırına geldim.
<laughs> Tamam, o zaman benim adıma içeceksin.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz. İşte arkadaşlar sosyal medyanın güzellikleri. Ee, güzel insanlarla tanışıyorsun, karşılaşıyorsun. Bunlarla güzel dostluklar kuruyorsun. Ben olaya buradan bakıyorum. Yani güzel insanlarla tanışmak, arkadaş dostluk kurmak tabii ki güzel, anlamlı en azından. Ne bileyim, size güzel yorumlar yapıyorlar en azından. Sizi incitmemek, kırmamak için uğraşıyorlar. Çok ayrı ve güzel bir duygu bu. Allah bu insanların sayısını arttırsın. Böyle güzel insanların sayısını arttırsın. Ülkemizin, bizlerin böyle güzel insanlara ihtiyacı var. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ne tarafa doğru bakacağız. Bir takipçimizin daha eee, bir küçük isteği vardı. Onu yerine getirelim istiyorum. Nasıl tarif etmişti bana? Sahilden dedi, top sahasına orada büfenin oradan sola döndüğün zaman dümdüz gidince bizim evin oraya geliyorsun demişti. Bakalım neresiymiş. En azından takipçilerimizin istekleri yerine gelsin. O ara hangisiydi acaba? Ona bakayım baştan. Burası değildir. Burası değil. Evet, burası değil. Öbür taraf olma ihtimali yüksek. Oradan gelirsen buraya geliyorsun. Oradan gelirsen oraya geliyorsun. Öbür taraf olma ihtimali yüksek. Bir oraya bakalım. Maral İnşaat'ın yapmış olduğu inşaatlar var mı orada?
Evet. Burası doğru buldum. Şu ara. Evet. Almanya'dan bizi takip eden bir takipçimizin isteği de burası. Onun sokağıymış. Yanlış bilmiyorsak öyle tabii ki. Onun da isteği olsun. Ki buraya da ilk defa geliyorum. Buralara kadar. Buralara da ilk defa geliyorum. Daha önce hiç buralara gelmemiştim. Burada yol bitti sayılır. Buradan döneceğiz. Arkadaşlar bu videoyu bitireyim. Başka bir video daha başlayalım. Bugün biraz çekim yapacağız. Bu ilk videomuz. Videoyu izledikten sonra sağ altta abone butonuna dokunmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.